Evet. Şimdi etkinliğimize devam ediyoruz. Etkinliğimizin verdiğim fotokopilerdeki matematikle ilgili bölümü açıyoruz ve buradan paralarımızı buluyoruz ve kaç lira olduğunu bulalım hep beraber. Evet, Bennu'ya bakalım. 50, 100, 120, 130, 140, 145 lirası var Bennu'nun. Evet, yazıyorum buraya. Evet, Bennu'nun 145 lirası var. Kenara da yazayım. Bennu eşittir 145. Evet, devam edelim. Ecrin'e bakalım. Ecrin 100, 100, 100, 150, 170, 180, 184 lirası var Ecrin'in. Evet, yazdım. Devam ediyorum. Ersin'e geliyorum. 200, 220, 223, 226, 228, 230 lirası var. Ersin 230 lira diyorum. Bunları da yazayım. Ecrin 184, Ersin eşittir 230. Toprak eşittir. Toprağa bakalım. Toprak 50, 100, 150, 150, 160, 170, 180, 190, 195, 200. 200 lirası var toprağın. Evet, toprak eşittir 200 diyorum. Evet, devam ediyorum. Duru'ya bakıyorum. Duru'nun 100, 200, 220, 230, 240 lirası var Duru'nun. 240 lira Duru. Duru eşittir 240. Evet, Elif'e bakıyorum. 100, 200, 250, 260, 263, 263. Elif diyorum. Eşittir 263. Arda'ya bakıyorum. 100, 150, 170, 180, 200. Arda 200. Evet, devam ediyorum. Ahmet 200, 300, 320, 340, 360. En çok para da kimde var? Ahmet'te var. Evet, bunları yazdım kenara. Ahmet eşittir 360 lirası oluyor. Evet. Şimdi bunları not aldınız. Ben hemen bu şeyleri siliyorum. Siz durdurup not aldınız. Ben devam ediyorum. Hemen devam ediyorum. Evet, şimdi bu durumda kim en fazla parayı almış, en az alan kim? Onları bulalım. En çok parayı kim almıştı? 360 lira Ahmet almıştı. En az parayı bakıyorum. En az parayı burada en az sayı hangisi? 184.
Evet, devam ediyorum. Ersin ve Toprak'ın paraları toplamı. Ersin 230, Toprak 200. 230'da 200'ü topladığım zaman ne yapıyor? 430 lira yapıyor. Eşit miktarda para biriktirenler kim? Arda ve Toprak. Arda ve Toprak diyorum. Devam ediyorum. Şurada bir yanlış yapmıştık. En çok parayı Ahmet biriktirmiştir yazacağız. Buraya Ahmet yazıyorum. Evet, devam ediyorum. Duru'nun parası Elif'in parasından ne kadar azmış? Duru'nun 240 lirası, Elif'in 263 lirası. 263'ten 240'ı çıkarınca 23 lirası kalıyor. 23 lira azmış. Evet, şimdi burada da yine burada para miktarını değil, kimin biriktirdiğini soruyor. Buraya da ne yazıyorum? Ecrin yazıyorum. Devam ediyorum. Ecrin'in parası Bennu'nun, Ecrin'in parası 184 lira. Bennu'nun parası Bennu 145 lira. 184'ten 145'i çıkarırsam ne kalır? 39 lira kalır. 39 lira fazladır. Arda ile Arda'nın parasına bakıyorum 200. Duru'nun parası 240. Toplamı 440 lira eder diyorum. Evet. Şimdi bunları da hemen not alalım. Videoyu durdurup not alalım. Devam edeceğiz. Evet, şimdi yine fotokopilerimizden devam ediyoruz. İlgili bölümü açıyoruz ve bekliyoruz. Benim videoyu dinliyoruz. Devam ediyorum. Problemimizi okuyorum. Tolga tanesi 4 lira olan kitaplardan 3 tane aldı. Kasaya 20 lira verdi. Tolga kaç lira para üstü alacaktır? Evet, ne yapıyorum? Buraya çözüm diyorum ya da Ç diyorum. Evet, tanesi 4 liraysa 3 tane ile 4 katıya, 4'ün 3 katını düşünüyorum. 4 çarpı 3 eşittir 12 TL diyor kitapların fiyatı. Kasaya verdiğimiz para 20 liraydı. 20'den 12'yi çıkardığımızda geriye ne kalır? 8 TL kalır. Bu da işlemimizin sonucu olur. Evet, öbürüne geçiyorum. Bir aile tanesi 80 kuruş olan yumurtalardan günde 4 tane tüketmektedir. Bu aile haftada kaç yumurta parası harcar? Evet, ne yapıyorum? Önce bir çözüm diyorum. Bir hafta 7 gündü. 4 ile 7'yi çarpıyorum ki haftalık yumurta sayısını bulayım. 28 yumurta ediyor.
Şimdi burada da ne yapıyorum? 80 ile 28'i çarpacağım. 80 ile 28'i çarparken şöyle bir şey yapıyorum. Daha önce sınıfta uyguladığımız, bildiğimiz bir şey. Eğer bir sayının sonunda 0 varsa ne yapıyordum? Sıfırı yokmuş gibi düşünüyordum. Evet, sıfırı size doğru gönderiyordum, atıyordum. Hani böyle şakalaşıyorduk. Kafanızı çekin diyordum. Sıfır cepte verdim size sıfırı. 8 ile çarpıyormuşum gibi düşünüyorum. 8 kere 8 64. 64'ün 4'ü elde var 6. 8 kere 2 16. 6 da 22. Evet, sıfırı gönderin bana doğru. Evet, ne yapıyor? 2240 kuruş. Evet, 2240 kuruş. Ama bana burada ne olarak soruyor? Lira olarak soruyor. 2240 kuruş 22 TL 40 kuruş eder. 22 TL 40 kuruş ediyor. Bunu biliyorum. Evet, işlemimin sonucu budur. Diğerine geçiyorum. Diğer işleme geçiyorum. Benim 8 TL 50 kuruşum. Ablamın 20 TL 75 kuruşu var. Paralarımızı birleştirip 25 TL'ye çanta aldık. Ne yapıyorum? Topluyorum. 20 TL 20 TL 75 kuruş, 8 TL 50 kuruş topluyorum. Kuruşları kuruş tarafına, TL'leri TL tarafına yapıyorum. 5, 7, 5 daha 12, 125 kuruş etti. 20, 125'in 100'ünü çıkarıyorum burada. Buraya 1 TL olarak yazıyorum. Onu en son anlatacağım. 28 daha 28 TL yaptı. O da eşittir. Buradan 1 TL daha geldi 100 çıkardığım zaman. Burası 29 oldu. 29 TL 25 kuruş oldu. Çantamız kaç liraydı? 25 liraydı. Hemen 25'i çıkarıyorum. 25 TL. Kuruş olmadığı için 0 0 yazabilirim. Çıkardım. 25 kuruş ve 29'dan 25'i çıkardığımda 4 TL'm kalır. Bu da benim işlemimin sonucu olur. Evet. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Ama bu soruyu yapamıyorum. Evet, bunları bir yazın bence. Şöyle kenara çekileyim. Bunları... Evet, şimdi Ders anlatımımızı bitirdik. Size hangi bölümleri yapacağınızı göstereceğim. Fotokopilerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sayfanın şu sorularını yapmıştık. Geriye kalanlarını tamamlıyoruz. Yani şurada sayfa numarası var. Matematik 2504 diyor. Bu sayfayı tamamlıyoruz. 2504 olan sayfayı tamamlıyoruz. Bir de 2505 var. 2505'i de tamamlıyoruz. Bu iki sayfayı yapıyoruz yarına. Bu akşamki ödevimiz bunlar. Ayrıca sanırım şiiri hepimiz okuduk. Şiiri defterimizi de yazdık diye düşünüyorum. Türkçeden şiirimizi açalım hemen. Hemen şiirimizi açayım. Evet, şiirimizi açtık, yazdık. Şimdi burada şiirimizle ilgili sayfa, Türkçe sayfa 2502'de şiirimizde ki bulmacayı buluyoruz. Bulmacadaki kelimeleri bulup alttaki etkinliği yapıyoruz ve şifreyi buraya yazıyoruz. Bu da bizim Türkçe ödevimiz oluyor. Ödevlerimiz bunlar. Nedir? Matematikten kaldığımız bölümden 2504 ve 2505'i yapıyoruz. Türkçeden de 20 şiirin altındaki 2502'yi yapıyoruz. Evet, ödevlerimiz bu kadar. Başka ödevimiz şimdilik yok. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.